Evet arkadaşlar, herkesin beklediği fs 23. Evet, çıkıyor kesinlikle. Net bir karar ama mobil çıkıyor. Büyük ihtimal 24 veya da 25 PC'ye gelir. Ön kayıtlar şu an açıldı. Google Play'de falan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Giant Software'ın yani kendi sitesinde ön kayıtları açılmış durumda. Ön kayıt yapıldı. Haber diye sana diyor. Çıkış tarihi net olarak ise o da burada yazıyor. Birlikte çıkış tarihine bakalım. Ondan sonra da inceleyelim biraz neler geliyor neler gelmiyor. Bildiğim kadarıyla Mart'ta mı geliyordu? Nisan'da mı geliyordu? Mart olması gerekiyordu. 23 Mayıs'ta çıkacak. Ha, Mayıs'mış. Başarılı simülasyon serisinin mobil için en iyi değil lan, en yeni resmi oyunu olacakmış. Oo. Bakalım 14 farklı ekin yetiştirme olayı varmış. Başka değerli mallar üret sat, ekmek vesaire normal biz ürettiğimiz şeyler. Mevsimsel görüntülerle açık dünyayı keşfet. İki devasa haritanın keyfini çıkar. Haritalara bakacak olursak pek andıramadı. Neyse. Çiftlik hayvanlarına bak, artık tavuklar da dahil. Oo, tavuklar da geliyormuş. Çok güzel. Tarlada yeni mekaniklerin tadını çıkar. Yeni mekanik ne geldi ki acaba? Çok merak ediyorum ben onu. Bu arada Zetor direkt geliyor galiba. Zetor'un şeyini gönderdiğine gösterdiğine göre. Ekipmanlara bakarsak büyük ekipmanlarımız var. Fendt benim sistem favorim biliyorsunuz. Başka yok, bu kadar resimleri. Yani şu an için kesinlikle oyunun serisini çekerim diye düşünüyorum. Ekin yetiştir, tarım imparatorluğunu büyüt. Case, Claas, Deutz, Fendt, John Deere ve Krone, Massey, New Holland, Valtra ve daha pek çok üreticinin çeşitli faaliyetlerini gerçekleştirebileceğin 100'den fazla orijinal aracı kullanarak modern bir çiftçi ol. Çok güzel. İçin pek çok yeni özellik, yepyeni bir deneyim sunan Giants ve beğenilen tarım simülasyonu 23 nasıl bir çiftçi olacağını seç. Gerçekçi traktör, biçer döverler, serpiciler ve daha çok araç kullan. Bayağı var anlaşılan ya. Çeşitli ekinlere tarlanı, zeytin, üzüm yetiştir. Ormancılık, üretim zinciri, inekler, koyunlar, tavuklar, toplanabilir ögeler. Toplanabilir ögeler olan topladığımızda yerden kamyon resmi falan onlardır büyük ihtimalle. FS22'de olan şey. Yeni özellik arasında sapanla sürme ve yabani ot temizleme. Eğitim modu, yardımcı ve yeni otomatik kütük palet yükleme özelliği Oh be. Bak şu çok güzel bir olay var ya. Bu şunların hepsini kaplayan bir olay. Yardımcı ve yeni otomatik kütük ve palet yükleme özelliği bu. Ne kadar güzel bir şey var ya, kütük ve palet. Özellikle kütük için çok güzel bir şey. Sapanla sürmenin, yabani otları temizlemenin, ekin hasat etmenin ve tavuk kümesinin yumurta toplamanın dışında yapacak daha çok şey var. Yeni fabrikalarda üretim zincirlerinde hasadını işleyerek ürünlerine değer katıp satabilirsin diyor. Tamam, merak etme. Geniş tarım arazisi gezerken mevsimlerle değişen görselin tadını çıkarabileceğin çok zaman olacak. 100'den fazla makine sana yetmiyorsa indirilebilir içerikleri tarım aracı filonu büyütebilirsin. Demek oluyor ki oyunda mod olacak. Evet, modun olacağını kesin buradan görebiliyoruz. Taşla hayatına alışık değilsen yeni ve geliştirilmiş oyun içi eğitimlerle hemen adapte olabilirsin. Eğitimi de varmış, güzel. Gittiğin her yer çiftliğe devam ederek neşenin solmasına izin verme. Emredersin. Resmi olacak. Aile kitaplığına uygun. İçerik derecelendirmesi. Etkileşim başka da yok. Yani şu an bakacak olursak Mayıs. Biz daha Şubat. 25-25 desek. Mart, Nisan, Mayıs. Dolu dolu 3 ayımız var. 3 ay sonra çıkıyor ve kesin çıkıyor. Şu kadarını söyleyeyim. Oynanabilecek %100 bir oyun. Serisini istiyorsanız şimdiden yorumlara doluşun abi. Güzel bir seri çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.